Evet, başlattım hacı abi. Şimdi ne yapıyorsun aga sen böyle? Yani bizim oto yıkama makinesine bunu böyle bağladın.
Buradaki
Yamulan salyangozu düzeltmeye çalışacağız.
Evet. Tekirdağ Yavuz Oto Yıkama'da bir girişimcilik örneği. Arkadaş salyangozları düzeltiyor. Tamam hacım. Burada çok önemli bir iş yapıyoruz. Salyangozcular. Mehmet sen sil var oğlum. Sen ne bakıyorsun oğlum ya? Hadi git.
Beni canlı yana vermeyin.
Hacı abi yeter tamam. Patlatacağız zaten şimdi birazdan havayı.
Tamam bitti.
Hani bu çıkmasın istiyorum, anladın mı?
Ada zaten basınç yapmayacak gibime geliyor ama bakalım ne olacak. Patlatmasın komple onu. Şimdi Emre onu bu tarafa al.
Dur bir saniye.
Start stop yapalım.
Bir saniye.
Otursun sen start stop'un başına geç.
Şeyi de yoklayacağım, öbürünü de yoklayacağım.
Bence kapının önünde yapalım o iş. Baksana ne yapmış adam, burayı da tıkadın. Sen bütün delikleri tıkadın aga. E ne olacak, nereye kaçacak bu su?
Kaçmayacak işte. Amaç suyun kaçmaması aga.
Sen sadece o ıvır zıvır aparatlara bir sürü para harcadın o zaman. Yenisini alsan daha iyi değil mi hacı abi?
Tabii. Önemli olan yamuğu düzeltmek.
Doğru. Sıfırı herkes alır desene.
Sıfır hareket alır. Yoksa alırız yani.
İnşallah bizim makineye bir şey olmaz. Sen şimdi bırak onu bunu da. <laughs> Dışarıda yapalım o işi Emre. Patlar matlar arabaya fırlar. Al geldi. Ya sen getir de kardeşim.
Dur dur şeyi deneyeceğim dur.
Ne deneyeceğim?
Şu muydu? Tamam.
O çıkmaz be, tamam be. Çıkmaz o.
Bir oradan korkuyorum biliyor musun?
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Gel bakalım.
Video çekiyorsun.
Bekle. Elin kapatmalı olsun ha. Bağıracağım ben bir şey olursa.
Şimdi bekle, daha açma. Bak birimiz.
Birimiz hepimiz hepimiz birimiz için.
Sen onu yere bırak, ayağınla bas ona.
Ee? Ee?
Sen onu yere fırlarsa diye.
Yok bulamaz.
Fırlamaz. E ne olacak şimdi?
Bekle.
Aç kapı yapacaksın ha.
Bir saniye.
Hadi be, tamam be.
Ben şuraya bakacağım, tamam mı?
Tamam. Hadi aç kapı yap.
Aç kapı.
Kapat. Aha şişti vallahi oldu. Dur bekle.
Bekle, bekle. Şimdi bekleyeceksin.
Bekle. Bekle. Oo <laughs> vallahi oluyor.
Şişti mi?
Şey kaçırıyorum ama görün.
Bekle.
Bekle bekle. Oluyor vallahi. Boş olmaz. Adaş inceden çekişleriz olmaz.
Şuradan patlamasın da.
Sen ona bas sen.
Yapalım bir daha.
Bas çek.
Bas kapı.
Kapat.
Hop.
Oo tamam.
Tamam.
Salyangozumuz düzeltmiştir.
Ondan ayağını ayırma.
Vallahi vallahi oluyor lan.
Ondan ben denedim, beni çek.
Vallahi helal olsun. Girişimcimiz Mert.
Tamam, olmuştur. Bu kadar basit.
Vallahi oldu. Bir kere daha yaparsa daha iyi olur ha, ben söyleyeyim.
Bir kere daha yaparsak kaynak yeri şuradan attı, onu komple yapacağız. Bir saniye.
Vallahi güzel oldu. Bayağı düzeldi. Baba fırlıyor bak. Su fışkırıyor. Hey! Döşemeye gidiyor. Pastaya gidiyor.
Bir sefer daha bas çek, işi bitiriyoruz.
Bir dakika dur, şöyle yap. Arabaya gidiyor bak.
Bekle, bekle.
Bekle, bekle. Şunu şöyle çevir.
Patlamasın Nur, ne yapıyor?
Patlamasın.
Bas çek.
Bas çek ha, kapat. Kapat, tamam yeter, patlayacak şimdi.
Bir sefer daha bas çek.
<laughs> Yok yeter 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 yeter.
Bir sefer daha.
Patlayacak ya şimdi, patlayacak. Kapat. Patladı en sonunda, tamam oldu. Bayağı iyi oldu ha eski haline göre. Gene düzeldi bayağı.
Hadi hadi arabaya bak. Ne adamsınız be.
Arkadaş YouTube'a atıyorum bunu. Salyangozcu Mert diye paylaşacağım, tamam mı? <laughs>
Salyangoz bu bir denemeydi.
KTM'ci Mert.
Bu ilk denememiz. Yani salyangoz burada patlayabilirdi de. Önemli olan bunu almak değil, yapmak. Biz bunu yaptık.
Bizim makinede patlayabiliriz Hacı abi, yani yanlış anlama. <laughs>
Aynen, teşekkür ediyoruz. Ne? Yavuz Oto Yıkama'ya teşekkür.
Tamam.